E via.
Hayır için lokma dökme geleneği İzmir'de sektöre dönüştü. Lokma hamuru artık el değmeden hazırlanıyor. Özel araç ve ekipmanlarla hijyenik koşullarda sunuluyor.
Anma günleri, düğünler, açılışlar, kandiller. Özel günlerde lokma dökmek Anadolu'nun eski geleneklerinden. Bu gelenek İzmir'de hala canlı. Üstelik de bir sektör.
İzmir'de e, sokağa çıkan bir insan mutlaka bir lokmacıya rastlar. Yani bir zengini, fakiri mutlaka e, sıraya geçer ve lokmayı alır.
Lokma döktürmek istiyorsanız semtinizin lokmacısını hayır yapmak istediğiniz noktaya yönlendirmeniz yeterli.
Ne mutlu bunu yaptıranlara yavrum. Allah kabul etsin.
Böyle bir e, hayır, hayır sahibine kaça mal olur?
Şimdi kişinin gücüne göre mesela en az olarak miktar olarak iki yüz elli milyondan, yani iki yüz elli T L'den başlıyoruz.
Un, su ve maya makinayla bir araya getiriliyor. Yine makina yardımıyla kızartılıyor, ardından şerbetleniyor.
İzmir halkı e, kokusunu e, bir kilometre öteden duysa bile hemen gelir alır.
İzmirli lokma ustaları zaman zaman başka kentlerden davet alıyor. Tatlı geleneği başka kentlere taşımak isteyenlere eğitim de veriyor.
İstanbul olmayan bir gelenek bu. Firma aracılığıyla ben buraya geldim bu işi öğrenmeye. Bu geleneği İstanbul'a taşımayı düşünüyoruz.
Çıtır çıtır lokmalar eski Anadolu geleneği İzmir'de gönülleri hoş etmeye devam ediyor.
Gayet temiz bir şekilde ağız tadına yenilebiliyor yani. Buna gurur duyuyoruz bunun için.
Ağızları tatlandıran.